Petroturk TV'den herkese merhaba, ben Gözde Emlik. Daha önce izleyicilerimiz için enerji kaynaklarından tasarruf etmenin yöntemlerini derlemiştik. Bu kez de kış mevsiminin gelmesiyle en çok kullanılan yakıt doğalgazdan tasarruf yöntemlerini paylaşacağız. Malumunuz önümüzde uzun bir kış mevsimi var. Peki hem çevreci hem en ekonomik yakıtların başında gelen doğalgazı daha tasarruflu hale getirmenin yöntemleri nelerdir? Doğalgaz faturasından %35'e kadar tasarruf sağlamak mümkün. Buna göre mutfakta ve banyoda tüpe göre 5 kat daha ucuz olan ve ısınmada ithal kömüre göre yarı yarıya tasarruf sağlayan doğalgazı kullanırken oda sıcaklığını sadece bir derece düşürerek %7 tasarruf elde etmek mümkün. Doğalgaz birçok enerji kaynağıyla karşılaştırıldığında önemli oranda avantaj sağlıyor. Tüp yerine doğalgaz kullanıldığında abonelik ve tesisat maliyeti yaklaşık 1,5 yılda kendini amorti ediyor. Mutfakta pişirme ve banyoda sıcak su amacıyla tüp yerine doğalgaz tercih edilmesiyle 5 kat tasarruf sağlanıyor. Doğalgaz ithal kömürle karşılaştırıldığındaysa 2 kat daha ucuz olmasıyla ev ekonomisine dost bir enerji kaynağı olarak karşımıza çıkıyor. Peki tasarruf yöntemlerini sıralarsak, termostatı sadece 1 derece düşük sıcaklığa ayarlamak %7'ye varan oranlarda doğalgaz tasarrufu sağlar. Isı kaybının büyük bir çoğunluğu çatı, duvar ve pencerelerin ısıyı içeride tutacak özellikte olmamasından kaynaklanır. Çatı, dış duvar yalıtımı ve çift camlı pencere sistemi yaptırarak %35'e varan oranlarda tasarruf elde edilebilir. İhtiyacınızdan daha büyük ya da daha küçük kapasiteli kombi almak doğalgazın verimli kullanılmasını engelleyebilir. Yoğuşmalı kombiler standart cihazlara göre %15 daha verimlidir. Her kış başında kombi bakımının düzenli olarak yaptırılması, mevcut problemlerin tespit edilmesi ve varsa onarılması kombi arızalarından kaynaklı yüksek faturaları önlemenize yardımcı olur. Termostatik vanalar sıcak suyun radyatöre geçişini oda sıcaklığı ayarladığımız değerlere erişince kısar ve tamamen kapatır. Sonuç olarak sıcak su akışının kesilmesi kombi ya da kazanların daha az çalışmasını ve %15'e varan oranlarda doğalgaz tasarrufu sağlar. Kombi yeniden çalıştırıldığında soğumuş evi ısıtabilmek için daha fazla çalışır ve doğalgaz harcar. Evden çıkarken kombiyi kapatmak yerine düşük sıcaklıkta çalıştırmak yakıt tüketiminin azaltılmasına yardımcı olur. Radyatörlerin üstünde ya da önünde perde, mobilya ya da mermer bulunması, çamaşırları oda içerisinde kurutmak yakıt tüketimini arttırır. Güvenli doğal gaz kullanımı için havalandırma menfezlerinin asla kapatılmaması gerekiyor.
Ayrıca tüm abonelerin doğalgaz yakıcı cihazlarının periyodik bakımlarını ve yılda bir kez baca temizliği yaptırmaları gerekiyor. Yeni içeriklerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Petroturk TV'yi takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.